Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Adopt Me oynuyoruz. Bu sefer Honki'ye sürpriz yapacağız ama. Dün sözüm vardı. Bu yüzden bugün Honki'nin oyununa girdik. Şuradan bu arada hatırlıyorsunuzdur. Gözlük oyunun başında da varmış. O yüzden çıkartamadım. Ay. Hemen şuradan Honki'ye ışınlanıyoruz. Bu arada başını görüyorsunuz. Christmas time, happy today <laughs> yazmış. Yani Türkçesi yılbaşı zamanı, mutlu bugün. Videodayız yazayım mı yoksa bekleyelim mi arkadaşlar? Hadi bekleyelim. Aa, üstünde Nutella var. Hadi Honki yapmaya çalışalım. Bakayım bir saçına. İnternet problemi varmış arkadaşlar. Bir şey mi yazdı? Neydi bakalım bakalım bakalım. Burada yüzünü hatırlamıyorum. Üstünde Nutella'lıydı. Şöyle yazalım. Hayır, çıkmadı. Neyse şuradan bakalım bakalım. Burada değil. Burada hiç değildir. Burada da değil. Burada mı? Bakalım bakalım bakalım. Evet, bulduk. Altımıza o eteği arayacağız. Şu. Üstümüzdeki saçı neydi göremedim. Unuttum. Şu gözlüğü bir çıkartalım. Diğer gözlüğü de nereden taktıysam onu da çıkarmak istiyorum şu anda. Okey, tekrar bakalım. Bakalım. Göz kırpmış bir emojisi var. Evet. Hadi söyleyelim arkadaşlar.
Evet. Göz kırpan şeyiyle devam edeceğiz. Merhaba. Honki'nin yeni evi mi yoksa arkadaşının evi mi diye düşündüm. Bakıp geleceğim. Bakalım kimin evi? Honki'nin yeni evi çok güzel. Bu arada Honki çok güzel tasarımlar yapıyor evin içine. Haberiniz olsun. Şu şekilde şuradan göz kırpan tatlış bir emoji bulmamız lazım. Tek göz kırpması lazım ama. Şuradan bakalım bakalım bakalım. Benden önce görürseniz haber verin. Bulamadım çünkü. Bulamıyorum. Arkadaşlar görüyor musunuz? Şu değil değil mi? Değilmiş. Bulamıyorum. Arkadaşlar yok. Sinir oldum. <laughs> Nasıl? Uhu. <laughs> Burada olabilir mi? Göz kırpan. Şu mu acaba? Bu bir kalsın, bu değilse eğer. Artık kalsın, ne yapalım. Ay şu daha tatlıymış, şu olsun. Tamam. Bu olabilir arkadaşlar. Bakalım. Değilmiş. Neyse. Olsun. Şöyle. Maske nerede? Burada. Şu maskeydi. Artık neredeyse aynıyız. Saç kaldı. Saç iki örgü. Arkaya da şey. Aa, Honki Ponkiler gitti. Ay Honki gitti. <laughs> İnternet probleminden dolayı gitti herhalde. Bulamıyorum.
Şu çok güzelmiş ama. İngilizcesini de hatırlamadığım için şu anda bulamayacağım sanırım o saçı. Şu nasılmış? Bu da fena değilmiş. Heh, bunun şeyi işte arkadaşlar. Neydi? Sarısı. Geçtik mi? Geçmedik. Böyle basılı tutunca adı gelmiyor değil mi? Arkadaşlar bulamadım. Pembesi olsun. Bir şey olmaz bence. Tamam. Bir de kurdele takacağız arkasına. Tam oldu. Bunu da hemen kaydedelim. Ne olsun? Honki giyim olsun adı. Ay bu kim? Honki geri girdi mi oyuna? Girmemiş. O zaman hadi eve gidelim. Yan yanaymış aslında. Hala gördüğünüz gibi aynı evim. Evde en sevdiğim odalardan ikisini gösteriyorum. Yatağım nasıl? Çok tatlı değil mi? Yatamıyorum ama şu anda. Şu anda sadece burada yatabiliyorum. Böyle. Çok tatlı bir köşem var burada. Burada Honky Ponky'lerin odası var. Şurası çok hoşuma gidiyor. Poz veriyorum şöyle. O zaman sürprizimiz başarılı oldu. Ama Honky internetten dolayı çıkmak zorunda kaldı. Bir daha bakalım. Aa, geri girmiş. Aa, girememiş daha. O zaman kapatmıyoruz. Videoyu kapatmıyoruz. Bu arada kapının içinden geçtik gördüyseniz. Honki'nin evini bulalım. Hemen. Şu mu? Şu hemen girelim. Yine yan yana çıktık arkadaşlar. Çok tatlı bir evi var.
Honki neredesin? Yukarı kata mı çıktı acaba? Arkadaşlar acaba hala... Evet. Hala eve girmemiş. Ondan önce girdik evine. Çok güzel olmuş. Ama dur, daha göstermeyeyim ben onun evini. Kendi göstersin. Ben sadece şurada bekleyeyim. Yatak var mıdır acaba şuralara şöyle baksam. Arkadaşlar bir dakika bakıp geliyorum. Arkadaşlar Honki yine gitti internetten dolayı. Daha giremeden gitti. Şu evi merak ettim. Cerberus var yukarısında. Bir banyoya girelim sonra bitsin. Please passport verdim gitti. Çok değişik bir evmiş. Sevdiğim. Bakın şuraya yıldız şeyinden yapmış. Çok hoş. Bulunamayacağını düşünmüş herhalde ama ben nasıl yapıldığını biliyorum. Bu arada cam koymuş. Bakalım. Giyim odası ve tuvalet biraz saçma olmuş ama fena değil. Şu şeylere bayıldım. Evini büyütmüş resmen. Burada tatlı olmuş. Biraz da küçültmüş. Aa merhaba. Evini kapatma, tamam mı? Ne? Yemek menüsü. Kaçalım. Ay, arkadaşlık isteğini kabul ettim sanırım arkadaşlar. Neyse. Parent room. Aa çok tatlı olmuş. Bizi evi gezdiriyor sanırım arkadaşlar. Çok tatlı. Kahve alalım birazcık, çaktırmayın. Bir şey yapmadık. Çıkar mısın? Teşekkürler. Children's room geliyor, kaçın. Burada çok güzel olmuş. Oyun oynuyor şöyle. Kahve alalım. Evi istediği kadar kapatsın artık. Gezdik. Bay bay. Aa, yine mi banyo? Gerçekten mi? Neyse, görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.